Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden bir video ile sizlerleyim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın ki Ada Masalı dizisinde neler olup bittiğini bilesiniz. Şimdi geçelim videomuza. Ada Masalı on ikinci bölüm Alp Navruz'dan yeni foto geldi. Ben de bu görüntünü sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.